Galata'dan limana kadar indik ağam. Kafirin depoları, dükkanları, tekneleri yağma edildi. Sonra da verdik ateşi. Venedik, Ceneviz mahalleleri boşaldı. Kaçtılar. Bu kapı da açıldıktan sonra istediklerimizi alacağız. Ölmek var, dönmek yok.
Sultan Süleyman Han'dan haber getirdim.
Bırak gelsin. Hünkârımız avdan dönmüş nihayet. İsyanı durdurmamızı buyurmuş. Saraya davet ediyor. Ayak divanını toplayıp kullarının dileklerini dinleyecekmiş.
Ne cevap vereceğiz Mustafa Ağa?
Ortalar, bölükler, tez kışlalarınıza dönün. Sultan Süleyman kullarının dileklerini dinleyecek. Sarayın kapıları bize açılacak. Arzumuz gerçek olacak. Bakın işte, Yeniçerinin gücü idrak edildi. Sözü geçer kılınmıştır.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hünkârım.
Ağalar geldiler mi?
Geldiler hünkârım. Huzurunuza çıkmayı bekliyorlar.
Derhal görüşmek istiyorum. Lakin burada değil. İkinci avluya gelsinler. Ayak divanında toplayacağım.
Anladım hünkârım.
Reisül Küttab Haydar Çelebi'yi de çağırdınız mı?
Burada hünkârım.
Sultan Süleyman Han Hazretleri sizleri divan meydanında huzura kabul edecek.
Sultan Süleyman Han Hazretleri!
Evvela Yeniçeri kullarımın sıkıntılarını dinlemek isterim. Benden muradınız nedir?
Hünkârımız, Yeniçeri Ocağı sizin de mensup olduğunuz yiğitlerin, kahramanların ocağıdır. Hayli zamandır sıkıntılarımızı yüksek eşiğinize duyurmaya çalıştık. Lakin sesimizi duyuramadık sedaret makamına. Vezir-i Azam İbrahim Paşa Hazretleri sesimizi size duyurmadığı gibi paşamız bizi dinleme tenezzülünde dahi bulunmadı. Ocak kaynıyor, sefer ister, penç ister dedik. Arzumuz odur ki yüce makamınızdan Vezir-i Azam İbrahim Paşa azledilsin, sefere çıkılsın.
Bitti mi?
Böyle bir hadisenin bir daha vuku bulmaması için taleplerimiz bunlardır.
Yeri ve göğü yaratan Allah şahidim olsun ki ailem bir daha asla bu hakarete ve bu zulme maruz kalmayacaktır. Her kim ki buna cüret ederse Bedelini canıyla öder. Reis Sülküttab Haydar Çelebi. Derler ki sen de bu ihanetin içindeymişsin.
Haşa hünkârım. Benim ne haddime? İftira. Ben ocakla onları dizginlemek için irtibat halindeydim. Hünkârım, iftira. Hünkârım affedin beni.
İrademdir. Kullarım Yeniçerilerin ulufelerine terakki yaptım. iki yüz bin altın dağıtılsın. Yakılan, yıkılan yerler tamir edilsin. Esnafın zararları tazmin edilsin.
Duyduk, duymadık demeyin. Padişah Efendimizin fermanıdır. Yeniçerilere iki yüz bin altın dağıtılacağını buyurmuştur. Padişah Efendimiz ulu şahsına ve hanedan Ali Osman'a ihanet edenlerin kellelerini bizatihi kendi elleriyle almıştır. Zira bu ağalar Yeniçeri Ocağımızın en kıymetli mensubu hünkârımıza ve Devlet-i Ali Osman'a ihanet etmişlerdir. Bu hainlere uyan gafiller ise padişahımızın lütfuyla bağışlanmıştır.